Merhaba arkadaşlar, Mount and Blade'in ilk videosuna hoş geldiniz. Bu benim ilk videom aynı zamanda. Hemen yeni oyuna başlayalım. Bu yazıları okumayacağım, uzun oluyorlar. Cinsiyetimizi soruyor. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştun. Babam kıdemli bir savaşçıydı diyelim. Dünyayı öğrenmeye neredeyse koşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatının başlarında bir zanaatkar çırağıydım. Daha sonra gençlik döneminde her zaman olduğu gibi hayat değişti ve o dönem ben kaçak bir avcıydım. Bunu dediğimde bana güzel bir yay gelmeli. Ama sonra her şey değişti ve kendini bu maceracılık yapmaya karar verdin. Sana bu kararı iten kişisel intikam. Bir maceracı ol ve Afrika'dan. İsmimi Eren M T olarak giriyorum. Şimdi burada ilk önce ben genellikle güce veriyorum ve karizmaya. Ee, zaten liderliğimiz iki de şimdilik o yeter bize. Güce veriyorum dördünü de, ya da öyle iyi olmaz ya. İki güce, bir zekaya ve bir de karizmaya veriyorum. Hmm. Demir vücuda verebildiğimiz kadar verelim çünkü bizim sağlığımızı arttırır. Okçu olacağım için güçlü germe yapmalıyım, okları kullanabilmek için. Şimdi okçuluğa ve tek elli silahlara verelim bunu. Tamam, başlayalım. Benim her zaman yaptığım bir karakter var. Şimdi de onu yapacağım. Şu şekilde saçı da şöyle arkadan bağlı olan bir saç var. O, bu. Başlayalım. Süvari Krallığı'na gidiyorum çünkü buradaki süvariler iyi. Ben süvari olmayı sevmesem de süvarilerin yanında savaşmasını çok seviyorum. O yüzden süvarilerini geliştiririz buradan. Hemen bir ilk savaşımızı yapalım. Ön seslerini biraz kısalım. Müziği tamamen kapatalım. Ses de çok az olsun. Zaten benim sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Bir de o kısmasın benim sesimi. Okçulukla benimle kapışabileceğini mi sanıyorsun gerizekalı? Gerçekten okçuluğu çok seviyorum. Devam hemen. Bu hacı amca şimdi bize bir şeyler anlatacak. İlk görevleri kabul edeceğim çünkü para kazanmamız lazım. Tamam. Tab taptan çıkabiliriz girdiğimiz yerlerden.
Abi niye başlar başlamaz beni takip ediyorsunuz siz şimdi? Hareket ettiğim gibi yakalayacaklar. Hemen şu köye kaç kaç kaç. Evet, kaçabildik. Birliğime kimse katılmak istemiyormuş. Hemen diğer köylere bakalım. Birliğime biraz birilerinin katılması lazım.
Out for a stroll, are we?
Of. bire yedi düşmana hücum et. Onlar çapulcu olduğu için büyük ihtimalle onların atı yoktur, okları yoktur. O yüzden benim yenme ihtimalim var. Vur kaç yapa yapa. Uzaktan okla sıkarım biraz. Oklar bittiğinde de vur kaç yaparak yenerim. Ama biraz zor olacak. Okçuluk yaparken iyi odaklanmam lazım. O yüzden konuşamıyorum pek fazla. Kusura bakmayın. Zaten vuramadım. Taş aç atmayın lan. Hadi gel gel. Şu taş atanı önce halletmem lazım. Çünkü taş e, bize geldiğinde gerçekten iyi zarar verebiliyor bazen. Şimdi iyi zarar gelmedi ama. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Adamın kafasına baltayla vuruyorum. Hiç hasar bile veremiyor ya. Gerçekten çok gıcık ama o adamın elindeki palayı gerçekten beğendim. Çok güzel gözüküyor. Onu almam lazım. O yüzden bunları yeneceğim. Gerçekten ben atlı olduğum için çok kolay oluyor. Çünkü yani ben atlı olmasam şu anda çoktan ölmüştüm ama vur kaç yapa yapa kazanma ihtimalim bayağı artıyor. Az kişiyken çok kişiye karşı olursanız bu taktiği de öneririm. Taşlayan adamlardan biri gitti. Sonunda ısınmaya başladım ya. Bir saattir hiç adamla vuramıyordum bile.
Diğer adam kaçıyor herhalde. Onu bulmam lazım. Hiç kimse bana o kadar saldırıp da kaçamaz. Kaçmıyormuş zaten. Kaçıyor. Sanırım sadece bir tanesi bayıldı. Hepsi öldü kalanlarının. Evet, bir tanesi bayılmış. Devam et. İstediğim silah gelmemiş ya. Tüm eşyaları alıyorum ki, e, bunları satıp para kazanabileyim. Of ya. Bunlar güçlü oluyor. Savaşma. Savaşacağım lan. En kötü ihtimalle kaçarız. Kaçmayı hiç sevmesem de mecbur kalırsam. Kalkanları olmasa işleri kolay biterdi ama kalkanları var. Ben kaçıyorum. Of, kaçamadık. Yine kaçmayı deneyeyim. Teslim olmak da istemiyorum. Mecburen artık bayağı uzun süre savaşacağız. Ve gerçekten bu adamları öldürmek istiyorum. En başta geçiş için para verseydim iyiydi aslında ama en azından atları yok. Atları olmadığı için biraz olsa da avantajlıyım. Adamlar kürekle gelmiş be. Kürekle ağzıma vurmaya çalışıyorlar. Arkadaki adamların hepsinin elinde kürek var. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için böyle kendi kendime konuşmak birazcık saçma geliyor bana. Yani çok sık konuşamıyorum, yine konuşmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın.
Abi bir ölün gidin siz de ya. Arkadan ok atıyorsunuz. Adama baltayla vuruyorum, adam ölmüyor. Gerçek hayatta baltayla adama vursam kafası kopar. Havan kim oğlum senin? Öyle geberirsin. Gel. Şu okçuları hallettiğim zaman sorun kalmayacak. Biraz uzaklaşıp okla vurmayı deneyeceğim. Adam mısınız lan siz? Tek kişiye kaç kişi gelmişsiniz? Kalkanları olmasa bari. Kalkanları olmasaydı en azından ok işlerdi. Kalkanları olduğu için ok da işlemiyor. Ama ben bunları yeneceğim. Kafaya taktım. otuz bir zarar verdim. Yaşasın. Abi adamlar kürekle gelmiş resmen ya. Şu ellerindekini görüyor musunuz? Bildiğiniz kürek bunlar. Benim dedem de bahçede kullanıyor bunları. Bunlar savaşa getirmiş. Bayağı iyi oynadım ya. on ikiye tek kalkanlı filan adamların hepsini öldürüyorum. Tabii şimdi çok saçma bir durum olup ölmezsem bir anda iyi olacak. Kaçma lan kaçma. Bir saattir yanında adamlarım varken, dostlarım varken vuruyordun. Kürekle vuruyordun ağzıma. Gitme lan. Adam ağzıma kürekle vurdu vurdu kaçtı ya.
İyi malzeme çıktı buradan. Bunları sattığımda bayağı para kazanırım. Şunlardan birini giyeyim de ben. Kalkanlardan. yüz otuz dört, yüz otuz dört. Hepsi, evet, bu ikisine bakalım. Direnç dört, direnç dört. Bu ikisi aynı. Sadece renkleri değişikmiş. Şunu giyelim. Şu iyi para eder galiba. Yok, etmiyor. Kundaklı. Sanırım aralarında en iyi para edecek olanı bu. Bunu alalım. En son bu köye gelip adam toplamaya çalışıyorduk. Gönüllü topla. Niye hiç kimse benim birliğime katılmak istemiyor ya? Gerçi gerek de yok da adama. Tek başıma ben on iki tane adamı aldım az önce. Şimdi buradan üç tane geldi. Bizim daha bir beş altı tane daha ihtiyacımız var. Orada adam beş tane asker topla diyor bize. Biz gidiyoruz beş tane adamı topluyoruz. Ee, adamın yanına gidiyoruz. Adam bize çok az asker toplamışsın diyor. beş tane dedin, nesi az filan. Adamı dövesim geliyor her zaman. O yüzden beşten fazla toplayarak gideceğim. Bir de benim birliğime gelmek isteyen birileri olsa. Sanırım bu gittiğim altıncı köy. Ama daha sadece yedi adam toplayabildik. Her köyden bir tane adam çıksaydı bile aynı adam topluyorduk. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi Preven şehrine geri dönelim. Bu arada haritada hızlı hareket etmemi sağlayan tuş, e, kontrol ve e, space tuşuna aynı anda basıyorum. Turnuva varmış, hemen bir turnuvaya katılmak istiyorum. Son kendi üstümüze bahis oynayalım. Büyük ihtimalle şimdi e, mızrak kullanacağız. Dönderli silah. E, çünkü Preven şehrinde her zaman aynı silah oluyor. Evet. Ve ben de hiç sevmiyorum bu silahı. Millet birbirini öldürsün, ben teke tek kalınca dalarım. Kaçalım şimdi, biz köşede bekleyelim, izleyelim bunları. Şu köşede sıkışmışlar var. Ben o köşedekilere gidip bir vuram, sonra kaçarım.
Çok dengesiz silah. Yani bazen vurduğunuzda e, yüzlerce hasar götürürken bazen vurduğunuzda sıfır hasar götürüyor. Bunu hiç sevmiyorum. Yakın mesafeden kullanılmıyor. Mecburen koşup gelmeniz lazım. Bana tek elli kılıç verselerdi şimdiye hepsi bitmişti. Şu adama bari vurabilseydik ya. Bir de silahların hızı gerçekten yavaş. Siz e, mouse'u bıraktığınızdan yaklaşık on saniye sonra filan saldırıyor. O yüzden bayağı bir önceden bırakmanız gerekiyor. O bırakacağınız zamanı ayarlayabilirseniz zaten genelde savaşı kazanırsınız. Acaba hangi tuşla koltuklanmış vuruş yapıyordu? Onu hatırlayabilseydim iyiydi. Şu maviliği öldürmek istiyorum. Bir saatte benim adamıma dalıyor, tek bulmuş. Bu da gitti. Sadece mavili kaldı. Gel sen de gel. Bunu mu istiyorsun? İki seçeneğim var. Ya kafamdan girecek ya da söylemeyeyim şimdi girecek yerleri. Sürpriz olsun sana. Yine sıfır zarar ya. Bari atına sokalım şunu. Bu da gitti. Kendi üstümüze yine bahis oynayalım. Sonraki turda savaşalım. Normalde iki yüz dinar falan kazanırken üstümüze eğer e, bahis oynarsak üç bin dinara kadar kazanabiliyoruz. O yüzden bahisleri iyi oynuyorum. Oha, koltuklanmış karga vuruşu yedim ya. Bu tur kesin ölürüm ama galiba bir sonraki turda da o zaman savaş hakkı olur. Şu yeşilliği haklayalım. Olmadı. Şurada üç kişi trisom yapıyor. Onları bir halledelim bari.
Abi millete baksana. Kont bilmem kim Zerina tarafından bayıltıldı filan diyor. Biz burada çapulcu gibi oynuyoruz, adamlar kont olmuş. Of, İki tane koltuklanmış karga vuruşu yedim bu tur ya. Büyük ihtimalle kaybedeceğim o yüzden. Yine geldi bana vurdu bu sarılı. Abi ne yaptım? Az önce yendiğim çapulculardan biri herhalde bu bana e, kin tutmuş, kin beslemiş, intikam almaya çalışıyor. Ne? Daha önce hiç iyi birini de yemedim. Sadece çapulcu yendim. Yani öyle güçlü biri gelip bana kin tutmuş olmaz yani. Niye bana saldırıp durduğunu da anlamış değilim. Hacı amcanın. Onu bir öldürmem lazım yoksa o beni öldürecek. Abi niye bana vurup duruyorsunuz lan? Birbirinize savaşsanız da siz. Renk körü herhalde bunlar. Sarı ile yeşil ayırt edemiyorlar. Bak yine gelip bana vurdu ikisi de be. Hı. Sikişin siz orada, ben gelip öldüreceğim sizin hepinizi. Sanırım bu kısmı çocukların izlemesi pek iyi olmayacak. Ben şöyle arkadan koşabildiğim kadar hızlı koşup geleyim diyecektim ki bu piç yine bana geliyor. Gel gel. Geber. Gel şimdi sen geber. Abi arkamdan gelme gelme gelme. İyi bari ata vurabildi sadece. İki sarı iki kahverengi kaldı. Şu sarılardan birini daha öldürürsem avantaj bizde.
Ben bir saattir buna hacı amca diyorum da bu kadınmış. Kılıç kardeşleri benim bildiğim her zaman kadın oluyordu. Bayağı da güçlü kadınlar. Köylü kadınları bu hale getirebiliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü oluyorlar. Ben bir ara full kadınlardan ordu kurmuştum kendime. Aha, ikiye tek. Şimdi ağzıma sıçar bunlar benim. Gelme abi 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 abi. Evet, bunu da geberttiğimize göre tek tek. Hadi bunu öldürelim bir. Normalde teke tek kalırsam planladığım attan inip yumruklarımla dövüşmekti direkt. Adamın yanında dolaşırsam bana hiç zarar veremez çünkü elindeki zopa çok uzun. Yakından vuramaz. Ama yapmayacağım çünkü yumruklarım güçlü değil. Eğer gücüm iyi olsaydı yumruklarım e, yirmi zarara kadar vere, e, çıkabiliyordu verdiği zarar. Konuşamadım. Atı öldü mü onun? Hayır. Eğer adamın atını öldürürsem kolaylıkla kendisini de öldürebilirim. Sırf atımla çarpa çarpa bile öldürebilirim. Zaten kendisine de bayağı bir vurdum. Kendisini de öldürebilirim her an.
Tek yapmam gereken adama birazcık yavaş şekilde vurmak ya. Ama bir saattir yapamadım. Sanırım bu dövüşü bitirdiğimde turnuvadan çıkacağım çünkü beceremiyorum. Oynadığım bahisler boşa gider ama o zaman. Evet, atı öldüğüne göre kendisini de artık öldürebilirim. Videomuzda yirmi dakikayı geçti. Bu adamı öldürdüğümde bu bölümün sonuna gelelim. Evet, bu adam da gitti. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.